Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Filistin serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde Filistin Devleti ile birlikte Arabistan'ı tamamen topraklarımıza katmış. Onun ardından Kuzey Afrika'da güzel bir toprak parçası edinmiş ve artık Anadolu'ya da göz dikmiş durumdaydık. Anadolu'yu da topraklarımıza katmak istiyorduk. Bu arada Fransa ile aramı geliştirmek zorundayım. Fransa ile aramı geliştirmezsem öleceğiz çünkü devletimiz. Bu yüzden Fransa ile aramızı geliştirmek zorundayız. Bu arada dostlar her 800 beğenide bir yeni bölüm gelecek. Bu yüzden aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca hala kanala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sadece 2,5 liraya kanala katılabilirsiniz eğer daha çok destek olmak istiyorsanız. Ve bu sayede videoları da erken izleyebiliyorsunuz. Bunları da söyleyelim. Hadi bakalım, Anadolu'da şu anda Avusturyalılara karşı hücumumuz başladı. Aslında Anadolu şu anda İtalyan toprağı ama Avusturyalılar İtalya'nın elinden almış Anadolu'yu. Biz de şimdi Avusturyalıların elinden alıyoruz. Değişik olaylar yaşanıyor şu an Anadolu'da. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Valla ilginç olaylar yaşanıyor. Biz de şu anda şaşkınlıkla izliyoruz. Ama sıkıntı yok. En sonunda çünkü hepsi bizim olacak. En sonunda hepsi bizim olacak. Önemli olan tek şey bu çünkü. Hadi bakalım. Şuradaki orduyla İtalya seferine çıkacağız bu arada. İtalya'da kale kurabilirsek, kurabileceğimizi sanmıyorum. Dur bakalım. Dur. İtalya'da kale olan bir yer var mı? Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Hadi bakalım, Roma seferi o zaman. İtalya'da kalenin olduğu tek yer Roma ve Roma'da ancak savunma yapılabilir. Şu anda Roma'yı topraklarımıza katabilirsek bizim için güzel bir hamle olur abi. Topraklarımıza katmayız tabii ki Roma'yı, ancak İtalyanlara esir alma gibi bir şey denilebilir buna. İtalyanlara esir alabilirsek eğer Roma'da bizim adımıza çok güzel şeyler olabilir. Şuradaki orduya 10.000 kişilik yolla abi, geri kalanlar şuraya ilerlesin. Güzel. Güzel, Çankırı'yı aldık. Bizim için önemli bir şehir. Güzel, Çankırı'yı da aldığımıza göre ve artık Anadolu tamamen bizim olacak. Az kaldı abi, az kaldı, az kaldı. Anadolu'yu bekleyin. Bekleyin abi, geliyoruz, bekleyin. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Her şeyi şu anda çözdük. Anadolu'yu topladık ve yakında İtalya'ya da çıkacağız. Sıkıntı yok abi. Devletinize güvenin. Hiçbir problem yok. Avusturya ile barış anlaşması yapılabilir. Şu anda Avusturya ile daha başka bir işimiz kalmadı ki Avusturya barış anlaşmasını reddetti. İtalya'nın da başkentini aldık. Şu anda barış anlaşması yapılabilir İtalya ile. Şöyle bir hemen kıyı şeridini alalım. Yunanistan sınırını alalım. Yani tüm toprakları bana vermiyor. Biraz üzücü ama yapacak bir şey yok abi. Şöyle bir Anadolu'yu en azından kendi içimizde, İtalyan topraklarını kendi içimizde çevreleyecek şekilde yaparsak en azından bizim adımıza güzel, verimli olur. Ordularımız burada. Güzel.
Bu ordularımız yeniden başkentimize gelsin. Yeniden gelsin ve şunlar da yine hepsi oraya gelecekler. Burada kalan ordularımız da var. Tunus'ta bunlar da gelecekler yine. Burada bir bağımsız devlet mi kurulmuş? Yok, İspanya'ymış bunlar. İspanya'yı da yine topraklarımıza katmayı düşünüyoruz. Tunus var burada. Bunları da alacağız. Yunanistan var. Hepsini alacağız abicim. Ama sadece sabretmemiz gerekiyor. Her şey birden olmaz. Ve şu an birçok devletlere diplomasi bug'ı olmuş durumda gibi gözüküyor. Yunanistan'la da yine diplomasi bug'ı olmuş gibi gözüküyor. Birçok toprağı şu anda Türkiye'ye geri verdim. Abi boşuna mı aldık biz o kadar toprağı ya? Orası Türkiye'nin toprağıymış. Allah Allah. Abi boşuna mı aldık o kadar toprağı? Bize zamanında söylemediniz. Barış masasında niye söylemiyorsunuz abi? Abi anlaşmada söyledik. Anlaşmada biz bunu böyle şey yapmadık yani. Biz böyle konuşmadık. Anlaşmada yaparken böyle değildi abi bunlar yani. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Türkiye şu anda İtalya'nın oradaki topraklarını işgal ediyor. Türkiye kendi topraklarını geri alıyor abi. Hayır, Türkiye'ye karşı bir savaşa girmeyeceğim. Gireriz ama o savaş şimdi değil abiciğim. Zamanı gelince. Şu an bir savaşa, Türkiye'ye karşı bir savaşa girmeyeceğim. Ama zamanı gelince illaki gireriz. Şu an Yunanistan'la savaşmayı düşünüyorum. Ukrayna bana savaş açmış. Kendi adına güzel bir hamle ama hiçbir şey yapamaz bize karşı. Avusturya'yla da barış yaptık. Güzel güzel. Şimdi benim almam gereken ne kadar toprak kaldı, ne kadar benim elimde? %44'ünü almışız. %18'i Hindistan'ın elinde. O biraz zor. O biraz zor abi. Açık konuşalım. Hindistan'ı yenmek zor. Hindistan'ı ben nasıl yeneceğim? Onu bilmiyorum işte. O konuda biraz soru işaretleri var. Hindistan'ı ben nasıl yeneceğim? Geri kalan hepsini alsak bile Hindistan'ı nasıl yeneceğim? O konuda bir ufak bir soru işaretleri var. Çok ufak. Çok ufak abi. <laughs> İnanın çok ufak. Nasıl yeneceğim oğlum ben Yunanistan'ı? Yunanistan'ı diyorum, Hindistan'ı. Vallahi Hindistan'ı yenmek çok zor abi. Hindistan'ı yenmek bizim adımıza çok zor. Ve bunu nasıl yapacağız? İnanın bilmiyorum abi. Hiç bilmiyorum. Şimdi şurada Güney Osetya ile barış yapmak durumundayım. Toprakları alsınlar gitsinler abi. Anlaşma yapalım. Sonra bunlara tekrar saldırdığımızda o toprakları geri alırız abicim. Ama şu an barış anlaşması yapmak durumundayız. Burada yine İtalyan toprakları var. Bunları da alsaydık keşke ya. Bunları alsaydık bizim adımıza güzel olabilirdi. Bakalım. Şu an İtalya'nın savaşları devam ediyor. Biz Yunanistan'a karşı savaşa hazırlanmalıyız ve Anadolu'yu topraklarımıza katmalıyız. Anadolu bizim için önemli bir yer. Umarım Anadolu'yu alacağız bakalım. Alırsak orada bizim için ekonomik olarak çok güzel şeyler yaşanacaktır. Ekonomimiz güçlenecek. Anadolu çünkü bayağı iyi durumda şu anda diye düşünüyorum. Evet, bayağı iyi durumda harbiden. İnşallah alacağız.
Bunun kaç ekonomisi var? 230 bin. Abi şu diplomasi bug'ı olmasa işler çok güzel olacak ya. Sen de bir ittifaklık yapsak mı acaba? Benden eyaletleri istemesen. Abi bunların savaşları devam ediyorken ben Fransa'yı mı dövsem ya? Çünkü Fransa eninde sonunda bana saldıracak. Eninde sonunda bana saldıracak abi o Fransa. Yani ya şimdi ya asla deyip Fransa'ya saldırsam mı acaba diye düşünmüyor değilim. Hindistan'da şu anda Rusları tokatlıyor. Türkiye'ye de oradan saldıracak. Abi benim bu savaşa dahil olmam lazım. Ben ya dahil olurum ya dahil olurum abi bu savaşa. Çünkü dahil olmazsak Türkiye Hintlerin eline geçecek. Ve bu da benim için hoş bir şey olmaz. Aynı zamanda İtalya'ya da savaş açmalıyım. İtalya'ya savaş açarsam bu sayede Anadolu'nun geri kalan kısmını da alabilirim. Yani şu an Türkiye'ye ve İtalya'ya savaş açmak dışında hiçbir şey yapamam. Yunanistan'a yine açacağız elbette ama şu an değil. Vallahi şu an biraz sıkıntıda devletimiz ya. Çok diplomatik olarak sıkıntıdayız. Burada Osetya'yı da alacağız. Onlara saldıracağız. Onları unutmadık, merak etmeyin. Onları unutmadık. Onlara da gireceğiz. Vallahi şu an ne yapsak sıkıntı, ne yapsak sıkıntı abi. Ne yapsak sıkıntı vallahi. Diplomatik olarak çok sıkışmış durumdayız. Türkiye'nin özgürlük arzusu artıyor. Artsın bakalım. Biz Türkiye'ye savaş ilan edeceğiz. Ve buradan İtalya'ya da savaş ilan edeceğiz. İtalyanları da Türkiye'yi de Anadolu'dan atmak durumundayız. Bu topraklara ihtiyacım var maalesef. Yapacak bir şey yok. Türkiye Rusya'nın vasalı konumunda ve Rusya'nın vasalı olan bir devletle şu anda yapacağım tek şey var: savaşmak abi. Yapacak bir şey yok. Türkiye'yi Rusya'nın vasallığından bu şekilde kurtarabilirim. En azından bizim topraklarımız olur. Hem de Rusya'nın vasalı olmaktan kurtulmuş olur abi. İtalyanlara savaşımız devam ediyor. İtalyanlarla biz çok uzun süredir savaşıyoruz. Serinin başından beri ve sonuna kadar da belli ki savaşacağız. İtalyanlar artık burada bizim ana düşmanımız konumunda. Yani çünkü sürekli İtalyanlarla savaşıyoruz. Sürekli İtalyanlarla savaşıyoruz. Onlar bir şey oldu mu bize saldırıyor. Biz bir şey oldu mu onlara saldırıyoruz. Yani artık bu bizim için bir hobi. Biz onlara saldırıyoruz, onlar bize saldırıyor. Karşılıklı bir savaş var sürekli. Ve bu savaşı eninde sonunda bitireceğiz abi. Eninde sonunda bu savaş bitecek. Ve kazanan da biz olacağız. Kazananın biz olması önemli bir detay. Kazanan biz olmak zorundayız abi. Buralar Yunanistan toprağı değil mi? Rusya değil. Güzel. Şimdi Rusya ile barış anlaşması artık yapılmalı. Şöyle bu toprakları ben bir alayım birader.
Kanka şunları sen al, ondan sonra ben senden alayım abi. Sen şunları bir al, ondan sonra ben senden alayım. Şimdi bak şu şekilde bir anlaşma yaptık. Bence senin bu topraklara ihtiyacın yoktur abi. Bu toprakları ben alsam nasıl olur? Abi bu toprakları da alıyor ya. Vallahi bu toprakları da alıyor abi. Yandık anasını satayım. Ne yapacağız biz buna karşı? Bu toprakları da alıyor. Vallahi bagla magla alabilir miyiz diye düşündüm de yok abi. <laughs> Yok abi, nereye alıyorsun, adam hiçbir şey vermiyor. Şimdi şu toprakları da ver. O İran'daki topraklarıyla uğraşmak istemiyorum. Güzel, Anadolu'ya en azından çok büyük bir kısmını topraklarımıza kattık ve şu anda güçlendik bayağı bir. Şimdi bu topraklarımızı asimile ettikten sonra da Güney Osetya'ya saldıracağız. Bize az önce yaptıklarının bedelini ödeteceğiz onlara. Bedel ödetmekte bayağı iyi olduğumuzu düşünüyorum. Hindistan nasıl yenilebilir ya? Aa, Hindistan ana vatanını kaybetmiş. Hindistan ana vatanını kaybetmiş. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz dostlar. Bakın ben bu Malezya savaşı ilan edebilirsem, şu an ettim ya, barış anlaşması yaptırırsam ve Hindistan'a bu toprakları kaybettirirsem, benim için Hindistan toprak kaybetmiş olur ve Hindistan güçsüzleşmiş olur. Malezya'da çok büyük bir önemli bir şey değil zaten abi. Malezya ne olur? Bakayım. Malezya çok önemli bir şey değil mi? Endonezya'yla savaştı. O da oradan şey yapabilir abi. O da oradan yırtar. Yani şu anda Hindistan'a benim toprak kaybettirecek bir anlaşma yaptırmam lazım. Dur bakalım. Hindistan bu barış anlaşmasını kabul etti. Oley be. Malezya'ya topraklarını kaptırdı şu an Hindistan. Hindistan güçsüzleşti ve benim Hindistan'dan alacağım topraklar var. İşte bu. İşte bu abi. Diplomasi böyle bir şey abi. Bu diplomasiyi böyle kullanacaksınız. Bak. Olay budur abi. Bizden iyi diplomasi yapabilen adam var mı şurada ya? Harbiden bizden iyisi var mı abi? Bak şöyle bir diplomasi nasıl kurulabilir ya? Mükemmeliz abi harbiden. Kendimi övmek gibi olmasın ama harbi mükemmeliz yani. Bu mükemmellik değil de nedir ya? Güzel. Afganistan ve Türkmenistan özgürlüklerini şu anda almış ve bize savaş ilan ettiler. Bu çok güzel bir haber. Çünkü o toprakların da bir kısmı gerekli bizim için. O toprakları hemen alalım abi onların elinden. Hemen alalım, hemen alalım. Hemen alalım. Umarım Afganistan barışı kabul etmez. Umarım barışı kabul etmez. Etti. Neyse. Önemli değil. Önemli değil abi. Biz almaya devam ederiz. Şu elimizdeki ordu zaten onlar için yeterlidir. Onlar için yeterli abi bu elimizdeki ordu. Güzel. Güzel. Çok güzel abi. Haberler mükemmel şu an. Vallahi çok keyifliyim ya. Şu an çok güzel ya.
Abi 20'lik askerlerle bana çıkarma atıyor. <laughs> Acizliğe bak. Vallahi acizliğe bak. Of, İran'da buradan bir toprak alırsa. Oğlum Hindistan'ı yok ettik lan. Hindistan'ı yok ettik abi. Hindistan'ı yok ettik. Mozambik gider misin lütfen? Hindistan'ı yok ettik abi. Anlaşmayla Hindistan'ı yok ettik ya. Hindistan'a gittik, tüm topraklarını kaybettirdik abi. Abi çok zeki adamız biz ya. Vallahi zeki adamın hali başka. Vallahi böyle bir diplomasi başka kim yapabilir? Şuna bak. Şuna bak, diplomasiye bak be. Ulan mükemmeliz abi ya. Övmemek, kendimi övmemek elde değil yani. Övmeyeceksin de ne yapacaksın? O İran'da İtalya ile savaştı. Biz o zaman bir daha İtalya'ya saldıralım. Güney Osetya şu anda o topraklarım asimile edildi. Kendi topuğuna sıktın bana bir daha saldırarak. Seni tebrik ediyorum. Zaten seni yenmeye ben burada yer arıyordum. Bu sayede de yerde bulmuş olduk en azından. Abi benim ordularım silindi mi? Benim burada bir ordum olması lazım. Dur bakalım. Silinmemiştir de. Nereye gitti? Abi silinmiş oradaki ordularım benim. Benim oradaki ordularım silinmiş abi. Şimdi burada 143. Abi benim 20K'lık bir ordu basmam lazım. Şurada bir 20K'lık bir ordu bas abi. Ay. 20K'lık ordumuz şu anda yok. Set Army 20.000. Güzel. Şimdi sen buradan şuraya çıkartma atacaksın. Onun dışında ise şimdi askerlerimi basıp Güney Osetya'nın da icabına bakacağız. Ardından Yunan Savaşı yaklaşıyor. Yaklaşmıyor aslında da benim adıma yaklaşıyor. Yunan bana saldırır mı orasını bilmem ama ben saldıracağım. Benim saldıracağım kesin. Yunanlara saldırmak zorunda hissediyorum kendimi. Eğer saldırmazsam şu anda benim için daha kötü olur. Benim Anadolu'yu şu an gerekli olmasa bile, Batı Anadolu, İstanbul falan gerekli olmasa bile almam lazım. Neden almam lazım? Çünkü ekonomi. Yani devletin güçlenmesi lazım abi. İslam'ın yayılışını şu anda yapabilmek için devletin güçlenmesi lazım ve güçlü olmadığı sürece ben bunu yapamam. Eğer yapamazsam da yani şu anda benim için sıkıntı abi. Biz bu seriyi boşuna mı çektik? Şu ana kadar ben hiçbir seride başarısız olmadım. Ve başarısız da olmayacağım abi. Şu ana kadar hiçbir seride başarısız olmadık. Bir daha da olmayacağız. Hiçbir zaman yenilmedik hocam biz. Ne bu seride ne bir başka serilerde. Ne şimdi ne de asla abi. Asla yenilmeyeceğiz. O yüzden topraklarımızı güçlendirerek Yunanları dize getirmek durumundayız. Ve bunu da yapacağız. Ve bunu da yapacağız abi. Bunu da yapmak zorundayız. Saldırın aslanlarım, saldırın. Saldırın, güzel. Hindistan Rusya ile savaştı. Mükemmel. Abi şu an Hindistan'ı yenmektense Rusya'yı yenmeyi yeğlerim.
Rusya zaten şu anda 1000 parçaya bölünmüş durumda. Ve Hindistan da şu anda orada. Hindistan'la artık ittifaklarımızı bozabiliriz. Yakın zamanda Hindistan'a saldıracağım. Ve oradaki toprakları da artık topraklarımızı yapacağız. Yani olay bu abi. Diplomasiyle şu anda her şeyi elimize aldık. Her şey şu anda bizim. Hindistan'ı Rusya'ya kırdırdık. Rusya'yı Hindistan'a kırdırdık. Şimdi ikisine de savaş ilan edip ikisinin de topraklarını elinden alacağız. Güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Planlar mükemmel. Mükemmel işliyor. Umarım da mükemmel de işlemeye devam edecek. Valla Fransa'yı falan da nasıl döveceğiz onları da bir düşünmek gerekiyor ama onlar da artık bir sonraki iş abi. Onlar da bir sonraki iş. Onları da artık sonra düşüneceğiz. Her şeyi şimdi yapamayız abi. Her şeyi şimdi düşünemeyiz. Bunu yapabilseydik zaten şu anda bu işi bitirmiştik abi. O yüzden her şeyi birden düşünemeyiz. Onlar imkansız şeyler abiciğim. Onlar biraz Hulk'a kaçıyor. Biz de şu anda o kadar değil. Şimdi şu topraklar da bize gerekli yerlermiş. Şunlar da asilerin elinde. Yani Hindistan'dan almamız gereken topraklar onlar da. Vallahi artık Hindistan'a savaş ilan etme zamanı geldi. Ne ekonomileri var bana direnebilecek ne de başka bir şeyleri. Şu anda zaten Malezya'ya kaptırdıkları topraklar sağ olsun. Çok güçsüz de durumdalar. O zaman Hindistan'a artık saldırma zamanı diyebiliriz abi. Hindistan'a değil, aynı zamanda hem Hindistan'a hem de Rusya'ya saldırma zamanı diyebiliriz. İkisine birden. İkisine birden saldıracağız. Şu anda biraz para biriktirmek istiyorum. Ve ardından da Yunan Savaşı da gelecek tabii ki. Yunan Savaşı'na daha var. Şu anda benim biraz para biriktirmem gerekiyor. Şu an en güçlü 5. devlet konumundayım. Fransızlar ise şu anda bayağı güçlü durumda. Valla Fransızları benim yenmem lazım bir şekilde ama nasıl olacak o iş ya? O iş biraz yaş gibi gözüküyor. Yunanları çok rahat yeneriz ya. Yunanlarda bir sıkıntı yok da. Fransızları ben nasıl yeneceğim? O iş biraz yaş gibi gözüküyor. 10'ar bin askerimi buraya diz. Abi hem Ruslara saldıracağız hem de Hintlilere. Bu yüzden çok fazla askere ihtiyacım var benim. Şimdi 5'er bin orduyu buraya dizersem yeter. Çünkü İtalyanlara da, İran'a da, Rusya'ya da hepsine de saldıracağız burada. Hepsini yenmek zorundayım. Hepsini bir araya koyup hepsini bir arada bitireceğiz abi. Güzel. Güzel. İşler şu an tıkırında gidiyor. Hintler için şurada savunma yapma için şuraya biraz daha ordu bırakacağım. Şöyle 10'ar bin, 30 bin kişilik şurada ordu koyayım. Savunma için. Savunmaya da adam yollamam gerekiyor mantıklı olarak. Şu an savunmaya da adam yolluyorum o yüzden. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Katalonya ve İtalya bana savaş açtı. İtalya'da Katalonya'da bana direnebilecek iki devletten biri değil abi. Aslında bu cümleyi biraz yanlış kurdum. İkisi de bana direnebilecek bir devlet değil. O yüzden ikisinden de korkmamızı gerektirecek bir şey yok. Şimdi İttifaktan kov. Savaş ilan et. Savaş ilan et. Evet. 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 Abi buradaki benim askerlerim niye buraya geçmedi? Niye buraya geçmedik şu anda? Abi Ruslar o toprakları işgal ettiği için geçememişler. Ben de şu anda burada boşta kaldım. Birden boşta kaldık abi. Hiçbir şey yapamayacak halde kaldık. O biraz sıkıntı oldu bizim için. Ama sıkıntı yok. Alırız abicim. Masa biziz, devlet biziz. Hepsini alırız abi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım turları geçelim. Hem Hindistan'ı yeneceğiz hem Rusya'yı yeneceğiz. İkisini birden yeneceğiz abi. Şu an masa biziz, devlet biziz, her şey biziz. İkisini de yeneceğiz hocam. İkisini de yenmek zorundayız. Bu bizim için bir zorunluluk. Bu bizim için bir şey değil. Yapmasak da olmaz, yapmasak da olur dediğimiz bir şeyler değil. Direkt bunları yapmamız lazım abi. Direkt yapmamız lazım ve tüm orduyu buraya yolla bu arada. Şuradaki işimiz bitti çünkü artık. Burayı ele geçirdik. Güzel bir şekilde tüm orduyu buraya yolla. Şimdi artık geri kalan kısma da gireceğiz. Benim için gerekli olan yerler neresi? Şuraya kadar girmeliyiz ve bir kısım toprakta Çin'in, yani tüm topraklarını alacağız abi. Açık konuşalım. Tüm topraklarını alacağız Hindistan'ın. Ve tabii ki de buradaki Rusya'nın tüm topraklarını da almak zorundayız yine aynı zamanda. Bize ufak tefek saldırılar yapıyorlar. Yani ufak adamların ufak saldırıları olur. Ufak devletlerin de ufak saldırıları olur. Bundan endişelenmiyoruz. Sıkıntı yok. Bizim güçlü büyük ordularımız saldırıları engelleyebilecek seviyede zaten. Hiçbir şey olmaz abicim bize. Türkiye ile de savaştayız aynı zamanda. Bunu da yapacağını biliyorduk zaten. Şimdi İran'a hücum etmek için şuradaki ordularımı organize etmem lazım. Onun ardından da bakalım şurada hücumlarımıza başlayalım. Güzel güzel. İşler şu an tıkırında gidiyor biraz. Umarım tıkırında gitmeye de devam eder. Şuradan da biraz genişleyelim. Hindistan'ın tüm hepsini birlikte alacağız abi. 266 bin kişilik ordumuz var. Ancak para konusunda biraz sıkıntılıyız. Ama hallederiz abiciğim. Hallederiz. Hallederiz. Bir şekilde bu işlemi halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz abi. Hindistan'ın buradaki tüm topraklarını almam lazım. Abi Hindistan'da zaten para denen bir şeyin icat edilmemiş bile olması lazım şu anda yani. Hindistan'da para denen bir şeyin direkt olmaması lazım. Çünkü eleman binlerce yıldır sürekli savaşıyor. Yani bu adamda para mı kalır abi? Bu adamda şimdi samimi düşünüyorum. Mantıklı düşünmeye çalışıyorum. Bu adam binlerce yıldır sürekli savaşıyor. Sürekli savaşıyor. 2079 yılına gelmişiz. Binlerce yıl demeyelim de. 2021'de başladık. Ondan beri savaşıyor abi. 2021'den beri her gün savaşıyor. Her gün savaşıyor. Bu adamda artık paranın ya kalmamış olması lazım abi. Bu yüzden Şu anda Hindistan'ı biz rahatlıkla yeniyor olmamız lazım zaten. Zaten bunu rahatlıkla yapıyor olmamız lazım. Bu arada İtalyanlara savaş açacağım tekrardan. Ama şu an savaş açamıyorum. O toprağı da alırız abi. O zaten sıkıntılı bir şey değil. Kolay bir şey bu. Onu yapamayacağımız bir şey değil. Onu rahatlıkla yaparız zaten. Şu an o yüzden ekstradan şey yapmamıza gerek yok. Hadi bakalım. Saldırın oğlum. Saldırın oğlum. Senin buraya girmek yerine Hindistan topraklarına girme görevin var abicim. Başka bir şeyleri yapmana şu anda gerek yok. Buradaki orduların da sınırlara geçmesiyle buradaki cepheyi daha da hemen güçlendirmemiz gerekiyor. Şöyle Anapa'ya gidelim. Güzel. Başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Pakistan'la da ilişkilerimiz nasıl bilmiyorum. Diplomasi bug'ı olmasaydı çok rahat işlerimiz yürüyebilirdi ama diplomasi bug'ı denen illet biliyorsunuz bizim için çok sıkıntılı bir şey abi. Ya bu diplomasi bug'ı çok nefret edilesi bir şey harbiden. Yani serinin her şeyini bozuyor ama buna rağmen, diplomasi bug'ına da rağmen kazanacağız abi. Ona da rağmen kazanacağız. Her şeye rağmen kazanacağız. Kazanacağız hocam. Kazanmak zorundayız. Eğer bunu yapacaksak. Bu arada Özgür Suriye göç etmiş. Her zamanki gibi. Yine şeylerini bırakıp gitmişler abi. Rusya taraflarına. Bakalım orada yaşamlarını sürdürsünler. Oraya gelir miyiz bilmiyorum. Oraya gideceğim pek sanmıyorum ama. Bakalım şöyle şuradan ordularım birleşsin. Bayağı bir ordum da buradaymış. Vallahi Hindistan, üzgünüm dostum, seninle uzun süre müttefiktik ama yani bu müttefiklik çok uzun sürdü. Ben de sana bir şeyler kattım, sen de bana bir şeyler kattın. Ama sen ne sen ne de ben çok bir şey katmadık abi birbirimize. Ne savaşlarımızda yardımcı olduk birbirimize, ne şey yaptık. Sadece birbirimize bu müttefikliği saldırmazlık paktı gibi kullandık. Yani bu yüzden çok da bir şey yapılacak bir şey yok abi. Ben sana ihanet etmedim. Sen de bana ihanet etmedin bence. O yüzden sıkıntımız yok. Yani biz o müttefikliği şu anda biz saldırmazlık paktı olarak kullandık abi. Açık ve net. Saldırmazlık paktı gibi kullandık. Biz müttefik gibi hareket etmedik seninle. O yüzden şu anda birbirimize yapılan bir ihanetten de söz edilemez abi. Saldırmazlık paktını bozdum ben. Sadece olay bu. Olay bundan ibaret. Saldırın bakalım. Biraz daha saldırıyorum ki şimdi oyun bize diyecek ki o toprakları alamazsın kardeşim. Ben de alırım demek için şu an biraz daha fazla saldırıyorum. Daha fazla puan elde edelim, daha fazla toprak alalım diye abi. Yoksa başka bir sebepten ötürü değil. Şu an biraz daha fazla puan elde etmeliyim ki alabileyim. Evet, artık iki devletle de barış anlaşması bence yapılabilir. İki devletle de barış anlaşmasını artık yapalım. Şimdi Hindistan, senden istediğim şeyler Öncelikle şu bölge ve şu bölge benim için önemli. Onun ardından tabii ki de bu topraklar yine önemli. Bu arada yine tüm topraklarını alamayacağız ama en azından bu savaşta bayağı bir yıpratmış oluruz Hindistan'ı. Şöyle en azından çevreleme taktiğiyle tüm Hindistan'ı ben kendi içimde tutarsam eğer başkalarına vermeden tek başıma kendim bir sonraki savaşta alabilirim. Bunu deneyeceğiz bakalım. Bunu yapmayı deneyeceğiz. Güzel. Şu anda böyle bir anlaşmaya ben okeyim. Ruslarla da yapacağımız anlaşma neticesinde şuradaki toprakları almalıyım. Onun haricinde de Ruslardan alacağım başka bir toprak var mı? Şuraları alsam bile zaten koruyamam. O topraklara şey yapamayız. Bunları alabiliriz. Başka da bir toprak var mı Ruslardan alacağımız diye bakıyorum ama yok abi. Şöyle bir anlaşma. İki devletle de yapılan bir anlaşma bizim için okeydir. Filistin devleti olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar artık büyük bir güç denilen Hindistan devletinin de icabına baktık. Ve artık gereken toprakların %63'ünün sahibiyiz. Şu anda gereken toprakların sadece %2'si Hindistan'da. Geri kalanlarında çeşitli devletlerde olduğunu görüyoruz. Bunları da alacağız. Doğu tarafını bitirdikten sonra full Afrika'ya ilerleriz. Onları da alırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve ayrıca videolara beğeni atarak bana sıkılabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.